Bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders. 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 Mi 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 mi. Var. Öğretmenim bugün canlı ders. Bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders. Bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders. Bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders. Var mı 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 mı? Öğretmenim bugün canlı ders. Bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders. Bugün canlı ders. Tamam.